Dertleri gider Allah'ım.
Sin tahtada
Sen Rahman ve Rahimsin ya Rab.
sin
Sen bizi istikamet üzere nasip eyle ya Rab.
hazır.
Şu an dualara amin diyenleri de nasip eyle ya Rab. Belki bugün şu dünyada son günüm. Belki beni dinleyen kardeşlerimden bu dünyada son günleri olanlar var. Ümmeti Muhammed'e merhamet eyle ya Rab. Selamet eyle Allah'ım. İstikamet nasip eyle ya Rab. Hedefi olan, gayesi olanlardan eyle ya Rab. Şu kardeşlerim radyoları başına geliyorlar. Bir feyiz alır mıyım, bir bereket gelir mi diye. Oysa ben şurada iki buçuk saatimde bir faydam olmazsa yarın mahşer günü sen bizim saatlerimizi aldın, sen bize bir fayda vermedin, senin bize bir faydan olmadı derlerse, halkın vaktini niye israf ettin derlerse ne derim bilmiyorum.
Denen sonu ani
Eğer gönüllere inemiyorsan, eğer bir insana faydam olmuyorsa, eğer bir insanın kurtuluşuna vesile olamıyorsam, vay halime, eyvah bana, vay bana,
sonun girmiş gir Allah'a binersin ta
vay haline haktan uzak olan gönlün vay haline,
kara
yabancı ruhun vay haline, kimsizin vay haline, kimliksizin vay haline,
mısın musallaya
Allah'ı bilmeyenin vay haline,
tahtadan
Muhammed'sizin vay haline, Kur'ansızın vay haline, Kabe'sizin eyvah haline.
kar hazır
Ağlatacaklar kabirde, ağlatacaklar öbür tarafta, ağlatacaklar, ağlayacağız.
musal sinta
Nasıl ağlamam? Defterlerin sol taraftan verildiği yerde nasıl ağlamam?
söyle
Kitapların ters taraftan aktığı yerde nasıl ağlamam? Sürün cehenneme dediği yerde nasıl ağlamam?
sin tahtadan
Bilmiyorsun, bunlar senden sonra ne halt karıştırdılar dendiği yerde nasıl ağlamam?
mısın söyle
Sizi bizi ağlatacaklar. Boş verin, sizi bizi boş verin. Resulullah'ı ağlatacaklar. Ağlatacaklar seni ya Resulallah. Ağlatırsam seni affeyle ya Resulallah. Bağışla, bağışla beni ağlatırsam seni affeyle ya Resulallah.
Eyvah dünya aldattı. Eyvah dünya bizi aldattı. Aldananlara merhamet eyle ya Rab. Ya Resulallah, aldananlara merhamet eyle. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Sultanlar sultanısın efendim. Bir çarelere sultansın efendim. Divan-ı ilahide selametsin efendim. Sen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'sin efendim. Hak'tan bize sultanı muhabbetsin efendim. Kapında ümmet et. Ümmetliğe kabul eyle. Kovarsan hangi kapıya gidelim?
Ansızın
Sen bizi, sen bizi kabul etmezsen kim bizi kabul eder?
ansızın söyle dostum, cek
İsa peygamber mi? Musa aleyhisselam mı? Nuh aleyhisselam mı? Davut aleyhisselam mı? Kime gidelim?
elinden
Kime gidelim ya Resulallah?
götürecek neyin var ki?
Ayaklarına kapanalım. Kime gidelim ya Resulallah?
Senin amelinden başka senin. Yatırırlar musallaya, binersin
Oysa sen hep ümmeti diye ağladın. Sen hep ümmetin diye ağladın. Bugün senin ümmetini katlediyorlar ya Resulallah.
söyle.
Senin ümmetinin kızlarını, namusları payidar oluyor ya Resulallah.
Binersin,
Mescitleri bombalıyorlar ya Resulallah.
girersin kara toprağa, hazır mısın?
Beşikteki yavruları katlediyorlar ya Resulallah. Bizim dualarımız, bizim feryadımız belki yetişmiyor. Sen yetiş bize ya Resulallah. Rabbim Allah, dinim İslam dedikleri için birçoğu katlediliyor.